Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hatay yöresine ait kaytaz böreği tarifini paylaşacağım. Malzemelerimi açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Tekrar tarifimi de o açıklama kısmına verdim. Görüntüde kaçırmış olduğunuz bir yer olursa oradan okuyup yapabilirsiniz. Hatay farklı mozaiğiyle, yani insan mozaiğiyle çok farklı bir yemek kültürüne sahip güzel bir gastronomi şehri. Her ne kadar depremi atlatmış olsa da hala gönlümüzün ve Türkiye'nin en güzel gastronomi şehrinden bir tanesi. Öncelikle güzel bir hamur mayaladım. Sıkı bir hamur maya, yani çok sıkı değil, poğaçadan biraz daha sert bir hamur mayaladım. Çünkü bu hamuru biraz mayalandırıp açacağım. Açarken de yırtılmaması için güzelce yoğurup glutenini açığa çıkartmak gerekiyor. Yoksa ne kadar mayalarsanız, beklerseniz bekleyin, açılırken yırtılma ve istediğiniz şekilde açılmaz. Gördüğünüz gibi hamur elastik bir hal aldı. 7 dakika kadar tezgahta avucum mayasıyla ağır ağır yoğurdum. Güzelce toparladım. Çok sıkı gözüküyor ama çok sıkı değil. Ama poğaçadan biraz daha sıkı bir hamur. Üzerine güzel zeytinyağı sürdüm ki bir katman oluştursun, güzelce mayalansın. Hamuru mayalarken ben içine hazırladım. İçimde ben bir miktar yani dana etiyle beraber yarı yarıya kuzu kaburga kıyması kullandım. Bu tür lahmacun gibi, pide gibi hamur üstüne yerleştirilen kıymalı harçlarda kuzu kaburga kıyması kullanırsanız çok lezzetli oluyor. Güzelce içimi yoğurdum. Soğanımı rendeledim, suyunu aldım ki hamurum acımasın. Gördüğünüz gibi hamurum yaklaşık 3 katına kadar çıktı. Hala elastik şekilde. Normal mayalı hamurlar gibi değil. Çünkü 7 dakika kadar ben yoğurdum. 10 eşit bezeye ayırdım. 10 eşit bezeye ayırdıktan sonra üzerlerine böyle birazcık tereyağı sürüp biraz kenara aldım kabuk bağlamasın diye. Tezgaha sakın tereyağı ya da margarin sürmeyin. Ne kadar erimiş olursa olsun donar ve hamurunuzu açamazsınız. Bu nedenle tarifte göstermedim, koymayı unutmuşum. Birkaç yemek kaşığı zeytinyağı bulundurursanız ve onu tezgahına sürerseniz açmanız çok kolay olur. Margarin ya da tereyağı sürerseniz donar ve hamurunuzu bu şekilde açamazsınız. İyice incelttim. Şekli hiç önemli değil.
İster uzun, ister yuvarlak, ister kare şeklinde yamuk yumuk açılsa da hiç önemli değil. Zaten böyle toplanıp kalın tarafını ortaya vurarak inceltiyorum. Böyle gül şeklini veriyorum. Güzelce yassıltıp 1 santim kadar kalınlığa indirip tepsiye dizeceğim. Çünkü bu daha tepsi mayası da olacak. Tepside de mayalanacak. Hiç korkmayın, elinizde açabildiğiniz kadar açın. Üzerine sürmüş olduğunuz tereyağını çok abartmayın. Böyle avucunuz içine benim gördüğüm gibi parmaklarımla alıp damlatıp sürüyorum. Hiç fırçaya bile gerek yok. Toparlıyorum. Orta kısmı daha kalın olduğu için orta kısmı böyle vurarak inceltiyorum. Sonra kenarlardan kıvırıp gül şeklini verip güzelce bastırarak 1 santim kalınlığında bir hamur elde ediyorum. Bu piştiğinde hiç korkmayın, tel tel ayrılıyor. Böyle kenarları hafif çıtır ama iç kısmı yumuşacık oluyor. Hamur kıymanın lezzetini çektiği için çok lezzetli bir hamuru oluyor. Birkaç tanesini daha size açılımını göstereceğim. Bu hamurla siz açmalarınızda kullanabilirsiniz bu açma tekniğini. Güzel böyle açma yapabilirsiniz. Börek yapabilirsiniz. Böyle pileli pileli toplayıp börek yapabilirsiniz. Pek çok şeyde kullanılıyor bu açma şekli. Hiç şekline bakmayın, üzülmeyin. Açabildiğiniz kadar açıp orta kısmını bastırarak tek tek kaytaz böreğinin tabanını hazırlayın. Birkaç tanesini size gösteriyorum ki yapımının ne kadar kolay olduğunu görün. Çok rahat yapabilirsiniz. Bu börek lahmacuna benzeyen farklı bir börek. Oranın zaten Hatay'ın çok değişik biberli ekmeği vardır, katıklı ekmeği vardır. Böyle hamur üzerine bir şeyler koyup, farklı şeyler koyup farklı lezzetler yaratan bir şehir. Elimden geldiğince birkaç tane daha tarifini yapıp sizle paylaşacağım. Çünkü ben de bir Akdenizliyim. O bölgeye yakınım. Biraz kültürümüz farklı olsa da Hatay Akdeniz yöresinin güzel bir gastronomi şehridir. Evet. Bunu da gördüğünüz gül gibi ortasını bastırdım. Tepsime hepsini yaydım. 10 tane çıktı. İçimde bu 10 taneye yetti. Orta kısmına doğru bastırıp kenarlarından bir çanak oluşturdum. Hafif yuvarlaksı yapmanız yeterli. Zaten pişecek, kabaracak ve o tepsiyi dolduracak.
Bütün içi bu şekilde paylaştırdım. Hiç korkmayın, ortadan kenarlara doğru pizza gibi bastırın. İçini az koymayın. İç böyle orta kısmında bir tabaka oluşturacak şekilde. Aynı lahmacun gibi ikiye katladığınızda ortasında bir kıymalı harcın kalması gerekiyor. Yani tabii ki lahmacun kadar az değil, daha fazla iç konuyor buna börek gibi olduğu için. Bütün malzememi yaydım. Bu kabaracak, pişecek. Hamuru tel tel ayrılacak. Kenarları böyle hafif kabuk bağlamış. İç kısmı yumuşacık. Böyle böldüğünüz zaman tel tel ayrılacak bir hamur. Ben çok sıcak olduğu için bölemedim size. Hamuru hemen fırından çıkar çıkmaz paylaştığım için bölemedim. Üzerini örttüm. Benim evim serin olduğu için 35 dakikada bu hale geldi. Kabardı iki katına. Eğer evin sıcaksa daha çabuk mayalanabilir. 180 dereceye ısıtılmış fırına verdim. Böyle üstü ekmek kabuğu gibi olacak. Çünkü bunun kenarlarına yumurta sarısı sürmedim. Gördüğünüz gibi ekmek kabuğu rengini alana kadar pişirdim. Çok lezzetli bir tarif, yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.